İyi günler. Bu videoda da CPT deneyine değineceğim. Yani konik penetrasyon deneyi. Bir de SPT deneyi vardı. Standart penetrasyon deneyiydi. Bu SPT'ye nazaran daha az kullanılan bir deney. Yani çok sık rastlamazsınız. Genelde SPT deneyi kullanılır. Fakat sorularda da gelir yani. Yani şimdi yine burada şeyimiz var. Zemin profilimiz bu şekilde. Gamma n eşittir 18 kN bölü metreküplük arazi düzeyinde bir şeyimiz, zeminimiz var. Kil zeminimiz düşük plastisiteli. Bunun altında yine 2 metre altında su seviyesi var. Su seviyesinin altında doygun halde bir yine kil zeminimiz var. Onun altında da bir kum zeminimiz var. Yine suya doygun. Şimdi burada uç dirençlerine geleceğim. 3 metrede uç direnci 2 megapascal, 7 metrede de 8 megapascal olarak verilmiş. Şimdi bana diyor ki kohezyon ve içsel sürtünme açısı nedir? Şimdi kil zemin için dedim yani 3 metrede işlem yapıyorum. 3 metrede dedim ki C değeri eşittir, yani kohezyon yani 1,5 QC bölü gamma üssü V0. Gamma değil, özür dilerim, sigma üssü V0. Bu da gerilme değeri. Şimdi QC değerini öncelikle 2 megapascal olarak vermişti burada. Kilopascal çevirsem 2000 kilopascal olacak. Şimdi buradaki gerilmeyi de hesaplayacağım. Gerilme değeri de 18. Buradaki değer. <clears throat> Üstteki 18 değeri çarpı 2 metre. 2 metre ile çarpıyorum. Buradaki gerilme bu. Üstteki arazinin yaptığı. Artı 3 metrede işlem yaptığım için 1 metrede bu su seviyesinin altındaki bir kil zeminden gelen bir gerilme olacak. Bunu da 20 olarak vermiş. 20 eksi suyun gamasını çıkarıyorum. Çünkü su bir kaldırma kuvveti verecek ve destekleyecek bize. Zemine yardımcı olacak. Çarpı 1 olarak buradaki burada işlem yaptığım için 3 metrede işlem yaptığım için çarpı 3 çarpı 3 eksi 2'den 1 olarak da bir yüksekliğim var. Onu da yazdım. Eşittir 46 kilopaskallık burada bir gerilmem oluştu. O zaman C kohezyon değerine geçebilirim. C eşittir 1,5 buradaki değerim sabit çarpı QC 2000 kilopascal bölü 46 kilopascal buradaki sigma değerim eşittir 65 kilopascal olarak buldum.
Şimdi kum zemin içinde içsel sürtünme açısını bulacağım. Yani kum zeminde yapmam gerekir. Çünkü kum zeminde herhangi bir kohezyon değeri yok. O yüzden kohezyonu kil zeminde bulmam gerekiyor. Kil zeminde de içsel sürtünme açısına gelemeyeceğim için kum zeminde bu sefer bu işlemi yapıyorum. Yani kohezyonunu hesaplamak için kil zemin, içsel sürtünme açısını hesaplamak için kum zemini seçtim. Çünkü diğerlerinde değer sıfır olarak geliyor. Ters hesap yaparsam. Şimdi buradaki içsel sürtünme açısı 29 artı 2,5 çarpı QC megapascal cinsinden yazıyoruz. Şimdi buradaki formülümüz bu yani. 29 değerimizi direkt yazdık. Çarpı 2,5 çarpı burada zaten 7 metredeki QC değerim 8 megapascal olarak verilmişti. Onu da buraya yazdım. Kök içine aldım. 36,07 derece olarak içsel sürtünme açısında buldum kumun. Yani konik penetrasyon deneyi bu şekilde oluyor. Uç dirençlerinden da yola çıkarak daha böyle kompleks bir deney aslında. Yani pek de kullanılmıyor ama sorularda sıkça karşılaşılabiliyor. Yine bu notu, ders notunu web sitemde yayınlayacağım. Oradan indirebilirsiniz. İyi günler dilerim.